Günaydın. Bugün kızlarla buluşmaya gidiyoruz. Hep böyle yolda hızlı hızlı yürürken gidiyordum. Geç kaldım. Bu sefer geç kalmadım. Böyle bir kombin yaptım. Ya geçen okula giderken yaptığım kombinin aynısını yaptım <laughs> aslında içimde kalmasın diye. Bir de kırmızı çantamı aldım küçük. Hava çok sıcak, sarı bir makyaj yaptım. Yani bizim odanın ışığı çok kötü olduğu için sarı olduğu belli olmuyordu. Bayağı bir fazla sarıymış. Beyaz eyeliner sürdüm. Bugün siyah sürecektim. Gerçekten siyah sürecektim. Siyahın kapağını açamadım. O yüzden bugün beyaz eyelinerım var. Öyle. Bye. Biz geldik. Bahar'ı bekliyoruz. Ve o sırada o kadar sıcak ki etraf. Şey böyle bir yerlere mağazalara girelim serinleyemedik ama galiba onların şey yok. Kliması. İnşallah.
İnşallah.
Bahar'ı bekliyoruz.
Bahar acil gel al.
Aslında Bahar, Bahar'ı bekliyoruz yani. Evet. <laughs> Ben erken geldim. İyi. Dedik ki bir bubble tea mi içsek? Bayağıdır içmiyoruz. Bahar da burada mı beklesek dedik. Kardelen'in Karadeniz'de gemileri batmış.
Bahar telefonumu açmıyor. Hayır.
Biz Miso'ya geldik. Bahar'ı bekliyoruz.
Yes, açıldı.
Dışarıda oturduk bugün. Hava güzel. Çok sıcak ya, çok sıcak. Güzel.
Güneş tarafı çok sıcak. Bak gölgesi iyi yine.
Evet, burası esiyor.
Gö şey gölge diyorum.
Güneş çok fena.
Gruba geldi mi?
Geldi.
Geldi sen attın herhalde. Neyse, Miso'ya geldik. Bizim klasik fav mekanlarımızdan.
Bahar'a da yazalım.
Hı?
Bahar da geldi.
Wow.
Onu azarladık. Geç kaldı ve videolarımıza bakmadığı için, mesajlarımıza bakmadığı için Bahar'ı azarladık.
Şimdi arkadaşımızı arayıp topluca şey yapacağız. Şey bugün mü oldu bunlar? Ağrım var mı?
Biraz vardı. İlaç
Arkadaşlar Bahar bugün sırf ben beyaz pantolon giyiyorum diye benden görüp beyaz pantolon giymiş. <laughs>
Doğrudur. Ee, onaylıyorum. Approve.
Ve sipariş verdik.
Zaten mal gibi kaldım.
Niye?
Rezil oldum.
M S'yi gönderdim de sipariş vermeye. O da garibim buraya ilk defa geliyor.
Evet, şimdi beni istediğiniz kadar fırçalayabilirsiniz. Yok kız ne fırçalaması ya.
Ay estağfurullah dedim. Kamerayı kapatıp dövüyorum belki. <laughs> Ne açtın? Yemek. Aa, artık telefonlar öyle mi? Bir dakika, e, telefonlar öyle değildi ki normalde.
Hayır, normalde böyle olmaması. Normalde böyle olmaması lazım.
Kardelen'in telefonu açıldı.
Telefon üç kattan düşünce işte biraz böyle oldu.
Aa.
Kim albümden çıkan kartlarınızı tek tek olsun, fark etmez.
Onlar şey Dur bir dakika.
Atlayış. Evet. Kardeleninkileri görelim.
Ben sizi çekeyim.
Oo. Yok yok gözüküyor. Melisa Hanım sizinkiler. Melisa da vlog çekiyor bu arada burada. <laughs> Senin kartlarını göreyim.
Aa şey çekilebiliriz.
Kartlarını göster.
Changbin ve Channie.
Hmm, onlar çıktı. Ha? Ay çok güzelmiş arkası. Şimdi bunu nasıl çörüyorum görün. <laughs> Life'a gel.
Büyük mü benim kafam?
Bil, yani şey büyük bu arada da şu. Life'a geldik. Babay olduk. Ya gözükmüyor. Değil mi? Aa tatlı. Öyle olduk.
Kameralar bizi çekiyor, çok utandım.
<laughs>
Alır mı?
Olur mu? Arkamızda var.
O zaman direkt ben ödeyeyim.
Nasıl poz vereceğim?
Kovboylar nasıl poz verir?
Bilmiyorum, ben hiç kovboyluk yapmadım. Bize fotoğrafımızı ver.
Biraz ucube bir Ay. Yeterince rezil olduk.
Evet. <laughs> Çok acıktı. Neyse kafe bulmaya çalışıyoruz. Ama klimalı bir yer bulmaya çalışıyoruz.
Ama orası işte şey.
Değil mi ya orası klimalı? Abi yani yani klimasız kafe olması saçmalığı beni çok üzüyor şu an.
Ay nasıl yaptım ya?
<laughs> Burada burada gelmek kliması var bu arada ama kapalı mı lan? Kapalı.
Açık değil işte, aynen.
Hı. Yok ya, başka yere oturalım o zaman.
Ben bir ara öyle çok topluyordum saçımı. Yazın ben de kıvırcığım bu arada. Bırakıyorum çünkü hiç ellemiyorum. Hadi gidelim.
Bir dakika. Bahar ısmarlıyormuş. Şurada az önce öyle dedi. Menüdeki en pahalı şeyi söylemeye gidiyorum. <laughs>
Bahar niye ısmarlıyorsun? Hayırdır, ne oluyor? Piyango mu çıktı?
iki üç gün iki üç gün üst üste ee, böyle P C'ler claimledi, bilmem ne yaptı,
Hayırdır?
Oo.
böyle çok mutlu etti beni.
Kim?
Ben de üçüncü gün Kardelen, üçüncü gün
Ya sadece Kardelen'e ısmarlayacağım dedi.
ısmarladım.
Beni hiç alakadar etmez, ben üstüme alındım.
Bizi değil yani.
<laughs> Ben üstüme alındım, bana ne?
Ben de üstüme alırım.
Menüdeki en pahalı şeyi söylüyorum. Söylüyor musun? Söylüyorsun.
Biz nereye oturacağız peki?
Bilmiyorum ki, ben direkt yürüdüm. Hiç bakmadım. Yere geldik. Yani bir tatlı verdi.
Hatta konumu gruba atalım, sonra yıldızlayalım.
Ben Walter Cafe'nin hemen yanı.
Unutmayız ya burayı, ismi var.
Bizim konumumuz sensin.
Ee, Live Studio'nun orada.
Hem fiyatları uygun hem de burası çok kibarlar dediler.
Walter Cafe'nin orada.
Oturabilirsiniz burada rahat rahat oturun. Kendi başınıza takılın dediler. Kısmı güzel.
Yapalım mı? Ya da dur, Magnolia'lar gelsin.
Altı falan da var. Çok hoşuma gitti burası.
Bu gece alalım.
Bence gelmeden yapalım. Ay,
Bence de
Şey
hemen geleyim
gelmedi.
adam
mi?
oynuyor.
Az önce Bahar, az önce yaptığını tekrar yap bakayım.
Ne yaptın?
<laughs> Çekemedim kartları sevme şekli.
Hepimiz ayrı ayrı mı atalım yoksa tek bir tane mi?
Ayrı ayrı yine bir atalım.
Değil mi bence?
Ben gruba atayım fotoğraf çekip.
Ya Bahar o kadar hepimiz gibi. <laughs>
O piti piti mi yapacağız? Nasıl edeceğiz?
Ya ama şuna bak, göz sevilmez. Şunun gülüşüne bakın yani.
Abi.
Şuna bakın şuna.
Şimdi kızlar albüm aldılar. Onları açacaklar. Ben de onları izleyeceğim. <laughs>
Şimdi bir dakika.
Şimdi açmıyoruz ama herhalde. Tatlılar gelene kadar.
Şu an açmıyoruz. Şimdi evet.
Bu da açık.
Place your bets.
Buyur canım, biraz da sen sevin.
Ay yok, teşekkür ederim.
P Y B.
O zaman sen al biraz sevin. Ya da şuraya mı koysam?
Şimdi gruba atıyorum.
Buraya koysam güzel olur mu?
Hepimiz aynı şey
Konuşmuyor.
Şey var mı?
Herkes. Ne?
Ama
şarj.
Bakın o eksik sonra.
Herkes telefonuyla oynuyor. Şurada prizi var hayatım.
Ha, var mı? Okey. Hah, varmış.
Bir saniye, bir saniye.
Açın bakayım albümlerinizi.
Bak çık bana bak. Yoksa çok kızarım gerçekten. O kadar albüm aldım, bir tanesine bile çıkmadı.
Bana ne çıkarsa okey.
Evet.
Ben de okeyim ama hiç bir tane olsun en azından, çok istiyorum yani.
Tabii tabii.
<laughs> Oh.
Hemen bakıyor muyuz?
Evet hemen.
Benim kartım nerede? Ha, burada.
Elim yandı.
Ne?
P C'lerin olduğuna hemen bakıyor muyuz?
Hayır, bir saniye.
Bir dakika. P C'ler nereden çıkıyor?
Tın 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 tın.
Ne, hangisinden çıkıyor? Bunlar?
Photobook tamam.
Güzel.
Güzel. Bir dakika ya sıra.
İlgilendim.
Sırayla açıyoruz, bekle.
Ha, öyle mi yapıyoruz?
Bir kart düşüyor oradan.
Ama şey e, Bahar'ın açmasına izin vermiyorum.
Tamam, ters çeviriyoruz.
Ay biri dur. Birini açıyorum.
Kartlar.
Bir.
İki.
Üç.
Kim çıktı?
Çantası. Hayır hayır.
Hayır.
Aa,
Aa, ben sen de tahmin etmişim.
Tamam, yoktu zaten ve sevindim.
Yay.
Tamam.
Tamam.
Bu yoktu zaten. Açamıyorum.
Ötekini de çıkart.
Çiziyorum.
Tam tam Melisa'nın istediği gibi.
Çok istediklerim. Başardım.
Tebrikler, tebrikler abla.
Başardım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi sıra kimde? Bahar'da. Aç aşkım.
Açamıyorum.
Açıyorum.
Dur bari ben de çekeyim.
Bahar biraz karanlıkta çıkıyor ama neyse.
Ya ay.
Hayır ya.
Yine mi?
Aa!
Hayır ya.
Bir şey diyeceğim, ben ikinize ya tam tersini söylemiş.
Zaten Bahar'a Bahar'da olan kart çıktı.
Ya.
Minchan demiştim
Bir şey benim o kadar
Ya olduğu mu
ya.
bekle.
çıkar ya? Ne olur sen de farklı çıksın, takas yapalım.
İnşallah.
Sen, seninkini belki takas
Kardelen.
Minchan almamıştım bu arada.
yapabiliriz ama belli olmayabilir.
Onu alabilirim. Bende ne çıkacak ama bilmiyorum.
Hadi diğerine bakalım.
Seungmin sanırım. Evet, Seungmin.
Aa, bende de Seungmin var kardeşler.
Kardeşler. Başka bir şey çıkıyor mu?
Seungmin çıktı. <laughs> Şimdi de sıra Kardelen'de.
Şimdi bir saniye, nereden çıkıyordu?
Şu, şundan.
Albüm içerikleri beni tatmin etmiyor.
Chan çıktı.
Bir dakika. Öncelikle bir C I P'ye az öncekini söylerseniz.
Ben ne dedim? Albüm içeriklerine hiç mutlu değilim ve çan çıktı, ben falcıyım. <laughs> Ben buna da Seungmin mi dedim?
Gösterelim kameraya.
Ne dedim?
Oo.
Bu erada Chan çekiyoruz.
<laughs> Melisa bildi.
Falcı. Aşağıya bekliyorum.
Bakalım unit. Ben bunu aldım.
beş liraya fal bakıyor. E bunu, e sen de bunu aldın.
Ben bunu daha dün aldım.
Aa, size hep aldığınız kartlar çıktı.
Ben biraz salağım galiba.
Çok üzücü, üzücü.
I am winner. <laughs> Gerçekten, gerçekten.
Şey, ee, şey yapacağım.
Abi bir şey diyeceğim. Sende var mı bu?
Bye lady.
Evet, siz takas yapın.
Tatlı yeme vakti.
Okey, bunu takas yapalım.
Han çok güzel çıkmış burada.
Alacağım ben Changbin.
Çok iyi çıkmış.
Çok güzel.
Ya Melisa'dan çoramıyorum.
Ya bir şey diyeyim mi?
Bahar'da olsaydı çorardım da. <laughs>
Kardelen, e, biri benim şey tweetime yanıt vermiş. Diyorlar ki yüz yetmiş beş lira ama ben yüz yetmiş beş lira olduğunu sanmıyorum o şeyin.
Ne yüz
İçin bizi bıraktı.
Lix çıkmadı kimseye.
Melisa overthinkliyor şu anda TikTok'ta.
Bir şey diyeyim mi? Bence ben hayat...
Bubble Tea'ciye geldik. Bayağıdır bubble tea içmemiştik kızlarla.
ve Monster en güzeli. Siz ne aldınız?
Hepimiz.
Ben o Cici Bebeli <laughs> neydi
Ben klasik aldım.
Cici bebe.
adı? Taro Milk.
Tarola aldı. Ya o çok şekerli ol ya o şeker çok değil şekerli ama o çok güzel, cici bebe gibi.
Hı.
Ben onu çok seviyorum. Da cici bebeli gibi.
O mor cici bebeğiymiş.
Tadı öyle. Ben onu çok seviyorum. Ama sade aldım bugün.
Ben fresh bir şeyler aldığımı düşünmekteyim.
Evet, beri beri güzel duruyor.
Sen ne aldın?
Beri beri.
Şu an gözüm de oradaydı. Şimdi lattesi de gelmiş bunların.
Değil mi? Bahar alırken ben de gördüm.
Beri.
Bir bakabilir miyim farkına?
Bak. Bakayım. Ben ama az şeker koydum.
Canı patlamış.
Hı.
<laughs> Orada yerlere yattım.
Seninkisi direkt çay gibi.
Ay bir de gidip sıfır
Hı hı.
Aynen.
verdiler ya çocuğuma, çok üzüldüm.
Bu arada hiç şeker fazlası yok.
Hayır, ben onunla onunla geçince çok şeker size aldım.
Şeyi, geçen haftaki bölümü dün izledim biliyor musun Kardelen
Hmm.
Normalde ben her şeyi şekersiz
yoğunluktan.
Ben izleyemedim biliyor musun?
içerim de bunu şekerli seviyorum.
O şekerli ya. Ben şu an çok şekerli bir şey istemiyorum.
Bugün de yenisi, yeni bölümü geldi.
Normalde
Lattesi de vardı. Bir aklım gitti
sekseninci bölüm
hmm,
de.
geldi bugün Perşembe.
tarola alacaktım normalde. Şu an şekerli bir şey istemediğim için bunu aldım.
Ben rahatça izleyebildiğim zamanlara ışınlanmak istiyorum artık.
Ne?
Kod.
Onları.
Ben de.
Geçen hafta yetmiş dokuz geldi, bugün seksen geldi.
Hmm.
Ee, dün yetmiş dokuzu izledim geçen haftayı. Bugün de yeni bölüm geldi. Kim bilir ne zaman izlerim onu da.
Ya eve gidince izleyeceğim. Sizi çağırıyor olabilirim.
Evet.
Olabilir.
Ah.
Gel bir gidelim.
Oho.
Düşüyordunuz abla, düşüyordunuz.
Buna basmayın.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet ama sen yirmi üç olacaksın. Ne olacak?
Ben anlayamıyorum.
Az önce ne oldu?
Beni yirmi dört yaşına yaptı bir anda.
Bahar Melisa'ya dedi ki sen yirmi dört yaşındasın. <laughs> Ama Melisa daha yirmi üçüne girmedi.
on üçte
Ve az önce bunun kavgası çıktı. Yani o kadar komik ki Bahar hala dedi ki hayır diyor, sen diyor yirmi üçünü doldurdun, yirmi dörde gireceksin falan. Kavga çıktı yani.
Ben yirmi üçü mü?
<laughs> Açtılar çete orada falan.
Açık değil.
Yani çok saçma ve komikti ve hala hala arkada tartışıyorlar.
O yüzden ben terk ettim orayı. Ben yirmi ikiyim daha.
Ya biz otuz yaşında olduk Melisa'yla.
Ben, ben böyle bir zorbalanma görmedim.
Ya Melisa eğer yirmi dört yaşındaysa şu an ben otuz yaşındayım. Teşekkürler.
Ben böyle bir zorbalanma görmedim hayatımda. Çok ayıp.
Aşırı saçmaydı. <laughs> Ve sokağın ortasında böyle Melisa ile Bahar nasıl kavga ediyorlar? Hani öyle bir tar- ya tartışıyordunuz kardeşim bağıra bağıra.
Kavga etmiyoruz ama o nasıl bağırıyor? Ben bağırdım.
Evet, çok çok kötü bağır.
Çok bağırdım. Bana çok kötü bağırdı.
<laughs> Yani çok eğlendim ben bu arada.
Ay dondurma.
Ben izlerken çok eğlendim. Ama neyse.
official olarak yirmi üç yaşındayım.
Official olarak <laughs> Bahar'ı biraz zorbalayacağız. <laughs> Neyse arkadaşlar. E, Mel-
Sevgimini daha zor bir bahar mı yarışmasına girdim ama rakibim Bahar yani gerçekten.
Melisa yani Melisa yirmi dört ise ben otuz yaşındayım. Teşekkür ediyorum. Ee, Kardelen'de e, Kardelen sen kaç yaşındaydın falan diyormuşum.
Kardeşim sen de yirmi beş falan oldun herhalde.
Kameraları bir bana çevirir misin?
<laughs> Elim yoruldu hadi.
Melisa e, bir ay on beş gün sonra yirmi üç yaşını dolduruyor ve official olarak herkese yirmi üç yaşındayım demek zorunda oluyor.
Caddeye çıkacağız arkadaşlar.
Bu kadar basit.
Tamam zaten onda hepimiz oluyor.
Tamam öyle dedik. Ee, bu burada
yirmi üç yaşından gün almaya başlıyorum dedin ya.
He?
burada çok büyük kavga haleniyor. <laughs> Böyle bir şey bulduk. Girelim dedik. Ama hem iki kişilik hem de çok pahalı yani. O yüzden buna girmemeye karar verdik. Bu arada ben varım.
İş başı.
Bunu vloglamam gerekiyor.
Ne oluyor?
Evet tamam sen çek.
Kardelen.
Şu tarafa geçelim bir dakika.
Evet. <laughs> Tam ayrılıyorduk. Kardelen bize bir şey verecekmiş. Ayrılamadık. Hem de kapanış
Saçmalama.
Tam şu an oldu.
çekiyorum. Ne oldu?
Ağlayacağım.
Ne oldu?
Ne oldu mı?
Elimle alırken.
Ya.
Aa, ne oldu kız?
Valla seninki kırıldı.
Neydi ki bu?
Of ya.
Tüm gün kırılma kırılma şimdi kırıl.
Dur seninkini
Ne ki o?
Ne olduğunu anlamadım.
kırmayayım bari.
Ben de anlamadım.
Of ya
Açabiliyor muyum?
Aç.
açabilirsin tabii ki de ama. Dur ya diğeri nerede? Seninki de kaybolmuşsa.
Tüh, ben de kırıyormuşum.
Of ya.
Ay o tık sesini duydum gerçekten yani.
Birkaç parçaya bölünmüş bu arada.
Ayaküstü ama.
Ciddi misin?
Evet.
Yok.
Hayır.
Ha?
Evet.
Tut bakayım bunu.
Kulağı koptu. Seninki?
Takı koyarsın be.
Seninki de kopmuş. Abi iki, iki
Kendi el ecazlarıyla. İkiye mi bölünmüştü bu?
Hayır, iki kulağı da kopmuş bu arada.
Ha iyi tamam. Bakayım. Bunu tut.
Ya of ya.
Bunu mu? Bunu ben yapıştırırım kız silikonla ya da şeyle kille.
Abi kille bir de sabitlemek için o kadar uğraştım.
Bu da bu kırılmış.
Ay.
Ama bunu ben yapıştıracağım.
Tamam ben de hallederim bunu.
Oo,
Nazar, nazar
Ay ama çok
nazar.
kardelen.
Seninkine bakayım.
tatlı. Ay
Onu da göster, onu da göster.
Nasıl gösterecek?
ben bunu nasıl göstereyim? Şu şey tutsana.
Kulakları gitmiş
Duruyor.
Gitti.
ikisinin de böyle.
Dur.
Of of.
Ya, kulaklarını kaybettik ama yine de tatlış.
Şöyle.
Oh.
Ne bit.
Teşekkür ederim aşkım.
Bugün de bir, bir sondu.
Böyle hayal ettim.
Son değildi.
Eline emeğine sağlık.
Ha.
Tamam. Gel sana da sarılayım.
İkimiz de gözlük kullandığımız için aklıma geldi herhalde.
<laughs> Tamam.
Yani biraz gençlerim sonra
Tekrar iyi ki doğdunuz ikizler.
Ya.
kızlar da takıyor gözlük sonuçta.
İkizler.
Bir dakika.
Güzel olur ama ama yani.
Olsun aşkım.
Olsun bir tanem ya.
Olsun.
Olsun.
Düşünmem bile çok kıymetli.
Ya sakinim.
Ya.
Ağlayacağım, ben ağlayacağım.
Ya bir sal da ben de sarılacağım Allah Allah.
Bahar beni <laughs> Bahar benim kardeşini sarılıp öpmeme izin vermedi.
Stüdyoda duygusal anlar.
Ben ağlayacağım.
Kıskandı beni.
Ay hiç beklemiyordum. Çok utandım. Şu an çok sinirliyim.
Niye utandın ya?
Neyse ben kapanış çekeceğim. Ee, bu aralar kapanış çekiyorum.
Utanmış belli.
<laughs> Kapanış çekiyorum.
Stüdyoda duygusal anlar.
Aa, tamam gene.
<laughs>
Hadi biz gidelim diye.
Tamam. Öyleyse hediyemi sahip de çık gider çık.
Dersin.
<laughs> Neyse.
Rica ederim.
E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, e, abone olmayı unutmayın lütfen.
Ay teşekkür ederim.
E, her yeni video salı ve cuma günü yeni videolar geliyor.
Mahkemeye kadar.
E, yani <laughs> eğlendiyseniz teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben.
İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Kapanış yapamadım. Çok utandım şu an.